Herkese Üçgen Yazılım YouTube kanalından merhaba. İsmim İbrahim Bereket. Bugünkü videoda NX2412 ile gelen Blend Curve on Surface komutunu anlatacağım. Önceki geliştirmelere devam olarak yeni Blend Curve on Surface komutu kullanıcıların eğri tabanlı modelleme iş akışına detay eklemelerine yardımcı olacak şekilde güncelleme aldı. Blend Curve on Surface komutu iki tane seçenek bizim karşımıza çıkacak. Birincisi Fillet, bu NX2406 ile geldi. Ve diğer seçenek de Chamfer NX2412 seçeneklerle karşımıza çıkmaktadır. Chamfer seçeneğinde simetrik, asimetrik, offset ve angle seçeneklerini bize sunacak. Şimdi NX'teki kullanımına geçeceğim. NX'teki kullanımı için de şöyle örnek bir çalışma yaptım. Komut Curve tabında buradaki morun içinde Blend Curve on Surface komut olarak karşımıza çıkıyor. Eğer sizde yine gözükmüyorsa şurada boşlukta sağ klik Customize deyip komut ismini buraya yazabilirsiniz. Sürükle bırak yaptığınızda komut burada yer alacaktır. Geldim komuta. Resetliyorum. Senden iki tane curve seçmeni istiyor. Geldim. Birinci curve'üm bu. İkinci curve'üm de bu diyorum. Ya buradan ölçüyü belirlersiniz ya da yüzey üzerinde herhangi bir nokta seçimi yaparsınız. Bu şekilde işlemi yapacaktır. Geldim. Birinci curve'üm bu. İkincisi de bu dedim. Bu sefer buraya ölçü giriyorum. 12 dememle itibaren bu şekilde işlemi yapacaktır. Burada Trim Input Curve seçeneği var. Bu da şu işlem olacak. Eğer bu seçenek aktif olursa arka tarafta şurada yer alan curve'leri trimler. Eğer bu seçenek deaktif olursa arkada kalan buradaki curve'ler trimlenmemiş olarak işlemi yapacaktır. Yine aradaki farkı görmeniz için. Burada aktif, burada ise deaktif olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Blend Curve on Surface komutunda yeni gelen 2412 özelliği de buradaki chamfer. Geldim. Senden curve'leri seçmeni istiyor. Birincisi bu, ikincisi bu olsun dedim. 3 tane seçenek bize sunuyor. Simetrik, asimetrik, offset ya da angle. Geldim. İlk seçenek olan simetrikten başlıyorum.
Şöyle konumlandırmasını yaptım. Buradan tekrardan ölçüyü değiştirebilirsiniz. Dememle itibaren bu şekilde işlemi yapar. Geldim alttaki diğer bir seçeneği göstereyim. Offset ve Angle. Curve'üm bu. İkincisi de bu. Konumlandırmasını yaptım. Daha sonra buradan istediğiniz açıyı değiştirebilirsiniz. Yine burada da Trim Input seçeneği karşımıza çıkıyor. Eğer bu aktif olursa arka taraftan curve'leri trimler. Eğer deaktif olursa arka taraftaki curve'ler sabit olarak kalmış olur. OK dediğimde de bu şekilde işlemi yapmış olur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.